Herkese merhabalar. Bu videoda YouTube geçmişine nasıl bakılır? YouTube canlı sohbetlerdeki bıraktığınız mesajlar nasıl silinir? YouTube'daki yorumlar nasıl bir arada görünür? YouTube'da beğendikleriniz ve beğenmedikleriniz nelerdir? Bunları nasıl görebilirsiniz? YouTube geçmişine nasıl bakabilirsiniz? Bunları anlatacağım. Videonun açıklama bölümüne linki bıraktım. Arkadaşlar, YouTube geçmişiniz myactivity.google.com/products/youtube adresinde yer alır. Bunu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Burada geçmiş kısmına bastığınız zaman YouTube geçmişini görüntülersiniz. Hangi videoları izlediyseniz onları burada görürsünüz. Kontroller bölümüne gelip baktığınızda ise bakın burada izlediğim YouTube videolarını dahil et veya etme, YouTube'da yaptığım aramaları dahil et etme ya da otomatik olarak silme seçenekleri gibi kontroller yer alır. Etkileşimlere geldiğinizde ise YouTube'da beğendiğiniz ve beğenmedikleriniz işte bakın burada görebileceğiniz ve silebileceğiniz şekilde bir aradadır. Şuradan basarsanız beğendiklerinize ve beğenmediklerinize gider. Burada ne yaptınız, ne yapmadınız, beğendiniz, beğenmediniz. Bunların hepsini burada görebilirsiniz ve silmek istediğiniz zaman şöyle silebilirsiniz. Buraya tıkladığınız zaman. YouTube'daki yorumlarınıza gidelim. Buraya bastığınız zamansa YouTube yorumlarını gösterir. YouTube'da daha önce herhangi bir videoya yaptığınız yorumları görebilir ve silebilirsiniz. En çok sorulan bir soru da şu: YouTube canlı sohbet mesajlarını nasıl silebilirim? Onu da şuradan mesajları göster kısmından burada görebilir ve silebilirsiniz. YouTube topluluk gönderileri, oradaki beğenileriniz, beğenmemeleriniz ve oylarınız görüntülenir ve isterseniz buradan yine tıklayarak silebilirsiniz. Topluluk yayınlarını göster butonuna basmak suretiyle YouTube üzerindeki geçmişinizi görebilirsiniz. Etkinliklerinizi görebilirsiniz. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.